Yasin Suresi 6 ila 12. Ayetler. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. İlk 5 ayetten oluşan giriş bölümünde Peygamber Efendimizin elçiliği vurgulanmıştı ve onun aziz ve rahim olan Allah'ın indirdiği üzere olduğu söylenmişti. Burada aziz ve rahim isimlerinden kasıt Cenab-ı Allah'ın hem en güçlü hem de en merhametli olduğunu vurgulamaktı. Buna göre Cenab-ı Allah Aziz ismiyle inkar edenlere muamele edip o güçlü yüzünü gösterecekti. Rahim ismiyle de iman edenlere yönelecek ve onları engin merhametine sokacaktı. İşte yeni bölüm iman edenlerle inkarcıların bu durumunu karşılaştırmalı bir şekilde bizlere anlatıyor. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Şüphesiz sen gönderilen elçilerdensin. Dosdoğru bir yol üzerindesin. Aziz ve Rahim'in indirdiği üzeresin. Ataları uyarılmamış bir toplumu uyarmak için gönderildin ki onlar gaflet içindedirler. Yemin olsun onların çoğuna söz hak olmuştur. Artık onlar iman etmezler. Biz onların boyunlarına arkalar geçirdik de onlar çenelere dayanmıştır. Bu yüzden onların başları yukarı kalkıktır. Onların önlerine bir set, arkalarına da başka bir set çektik ve onları kuşatıp sardık. Artık onlar görmezler. Uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir, onlar inanmazlar. İkinci bölümde Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz'e seslenmeye devam ediyor. İlk bölümde Peygamber Efendimiz'in elçiliği tasdiklendikten sonra burada onun ataları uyarılmamış bir toplumu uyarmak için gönderildiği söyleniyor. Buna göre Mekkeli müşrikler o güne kadar herhangi bir uyarıcıyla muhatap olmuş değiller ve kendi gafletleri içinde yaşayıp gidiyorlar. Ancak daha kötüsü o güne kadar kazanmış oldukları kalplerinin üstünde pas oluşturmuş durumda ve bu nedenle gelen vahyin onların kalplerine bir tesiri olmuyor. Cenab-ı Allah onların çoğuna söz hak olmuştur diyor. Yani yapılan uyarıların onların çoğunun üzerinde hiçbir etkisi olmuyor. Çünkü onlar o son çizgiyi de geçmiş durumdalar. Ve bu nedenle Cenab-ı Allah onlar hakkında hükmünü vermiş bulunuyor. Onlar öyle kişiler ki Cenab-ı Allah kibirlerinden onların boyunlarına zahiri halkalar geçirmiş durumda. Ve bu nedenle onların başları hep yukarı kalkık duruyor. Cenab-ı Allah'ın en sevmediği şeylerden biri kibir ve müşriklerin bu kibri onların vahyi küçümsemelerine neden oluyor.
Cenab-ı Allah ise onların önlerine bir set, arkalarına da başka bir set çekiyor ve onları kuşatıp sarıyor. Yani aslında vahyi öğrenmelerini istemiyor. Çünkü onlar bunu hak etmiyorlar. Vahyi dinlemeye kimlerin hak ettiğini ise Cenab-ı Allah bir sonraki ayetinde bizlere gösteriyor. Sen ancak bu zikre uyan ve görmediği halde Rahman'dan korkan kişiyi uyarırsın. Artık ona bir bağışlanma ve cömert bir ödül müjdele. Zikir, Kur'an-ı Kerim'in Kur'an'da geçen ikinci adıdır. Yani Kur'an-ı Kerim'in bir diğer adı da zikirdir. Bu kelime hatırlatma manasına gelen zekera fiilinden türemiştir. Kur'an-ı Kerim'de ise bazen hatırlatma, çoğu zamansa öğüt manasında kullanılmıştır. Zikir kelimesi ayetin gelişine göre kimi zaman direkt Kur'an-ı Kerim'i, kimi zamansa onun öğüt ve hatırlatma yönünü vurgular. Bu kullanım kelimenin Türkçe'ye yerleşmiş güncel manasından farklı olsa da kelime Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde kullanılmaktadır. Ve bu kullanım Kur'an-ı Kerim'in bizler için her şeyden önce bir öğüt olduğunu vurgular. Bu ayette Kur'an-ı Kerim'in diğer bir adı olan zikir ile Cenab-ı Allah'ın Rahman isminin beraber kullanılması da önemli bir noktadır. Çünkü Rahman ismi Cenab-ı Allah'ın tüm canlılara ve tüm insanlara olan merhametinin tecelli ettiği en kapsayıcı ismidir. Ve Kur'an-ı Kerim'de çeşitli ayetlerde belirtildiği üzere Cenab-ı Allah'ın insanlara vahiy indirip onlara ilim ulaştırması da aynı şekilde onun Rahman isminin bir tecellisidir. Nitekim bu ayette de Rahman ismi bilinçli olarak kullanılmıştır ve bu sayede vahiy ile gönderilen öğüdün insanlar için bir rahmet olduğu vurgulanmıştır. Dolayısıyla iman edenlere Rahim ismiyle muamele edecek olan Cenab-ı Allah, rahmetinin bir eseri olarak onlara vahyini göndermiştir. Ve gönderilen o vahiy onlar için bir bağışlanma ve cömert bir ödül olduğunu müjdelemektedir. 12. Ayet. Şüphesiz ölüleri biz diriltiriz ve onların önden gönderdiklerini de eserlerini de yazarız. Biz her şeyi apaçık bir şekilde sayıp kaydetmişizdir. Bir önceki ayette Cenab-ı Allah müminlere bir bağışlanma ve cömert bir ödül müjdelemişti. Ondan önceki ayetlerde ise inkarcılara azap sözünün hak olduğunu söylemişti.
Bu ayette ise 5. ayetle açılan Aziz ve Rahim parantezi kapatılıyor ve bu bölüm nihayete erdiriliyor. Buna göre Cenab-ı Allah kıyamet gününde tüm ölüleri diriltecek ve onların önden gönderdiklerini de eserlerini de onlara bildirecektir. Çünkü Cenab-ı Allah bizim tüm yaptıklarımızı apaçık bir şekilde kaydetmiştir ve kıyamet günü bunların tümünü önümüze getirecektir. Bundan sonra da bizden rahmet edeceklerine Rahim ismiyle, azap edeceklerine de Aziz ismiyle muamele edecektir. Bunu edinmek de o kadar zor değildir. İnkarcılar gibi inat edip kibirlenmek yerine Cenab-ı Allah'ın gönderdiği öğüde uymak ve görmediği halde Rahman'dan sakınmak gerekmektedir. Peygamber Efendimiz'e sen ancak böyle kişileri uyarabilirsin denmiştir. Yani insanın içinde vahye yatkınlık, kalp yumuşaklığı ve bize her şeyi veren o Rahman'ın büyüklüğünden bir çekinme olmalıdır ki vahiy onun kalbine işleyebilsin. Aksi takdirde vahiy o sertleşmiş, pas tutmuş kalpten sekip uzaklaşacaktır. Cenab-ı Allah'ın bu ayette kendisi için biz zamirini kullanması da ilginç bir noktadır. Biz zamirinin bu kullanımı Arapçada esas olarak saygı ve yücelik ifade etmektedir. Türkçe'de saygı duyulan ve hürmet edilen kişilere karşı sen yerine siz denmesi gibi. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah için çoğul zamirinin kullanılması da çokluk manasında değil, azamet ve yücelik anlamındadır. Ayrıca bu kalıp tüm zamanlarda ve tüm mekanlarda aynı anda eyleme geçen ama yine de tek olan Cenab-ı Allah'ın bu eşsiz gücünün bir tezahürü olarak da kullanılıyor diyebiliriz. Surenin devamında tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. El Fatiha.